Ciddi misin ya?
Nasıl yapacağız? Nasıl halledeceğiz?
Baya kötü, baya kötü o.
E nasıl yapacağız?
Ne oluyor lan?
Oh!
Lan.
Lan. Blake?
Allah belanı vermesin.
Lan Blake?
Bırak.
Camdan çekin çıkarın şunu.
Ne oluyor lan?
Kafasına vurulmuştur mu?
Lan?
Kafasından mı vurulmuştur?
Lan.
Lan.
Lan oğlum bu kanlar ne? Lan?
Ne oluyor lan?
Üstüne baksanıza şunu.
Yeni ateşlenmiş bu.
Ya ne Noir'i oğlum ya? Noir diyorlar hala ya. <laughs> Lan. Ananı sikeyim, yanlış not attım.
Lan? Nabız yok. Lan Blake?
Ha siktir lan.
Ne olmuş lan buna? Kaza mı yaptı amına, dur şu arabayı çekeyim.
Ne kazası oğlum, adam ölmüş lan.
Ne? Ne olmuş?
Ananı sikeyim.
Oğlum ne sikeyim?
Ananı sikeyim. Hayır, kimse yapmadı, çocuk kafasına sıkmış kafasına. İntihar. İntihar, intihar. Dışlama değil. Ne dışlaması oğlum? Birlikte 6 kişi takılabiliyorsun, illegal yapabiliyorsun. Blake yoktu ki. Blake'i ister istemez dahil edemiyorduk. Olay o zaten, yoksa takılsın, benlik ne problemi var? Dışlandı değil.
Yaşar nerede?
Birlik dışındaki adam birliğe sokamıyoruz ki. Problem orada. 6+1 problemi var ya.
Komutanım geliyorlar.
Gelsinler.
Noste 455 kişiyle bizi hostlamış. Nostecim hoş geldin.
Hayda.
Şey ambulans çağırıyorum.
Aga. Aga be, vermeseydin CK. Niye CK verdin oğlum ya? Kötü oldu CK vermesi. Keşke CK vermeseydi ya. CK vermesi kötü oldu. Keşke CK vermeseydi. Niye CK vermiş ki ya? Bir şekilde hallederdik yine ya.
Igor,
Efendim.
ambulans çağırdım.
Ambulansa gerek yok bence.
Böyle durmasın oğlum adam. Böyle daha kötü. O zaman alsınlar. Alsınlar, cenazeyi kaldıralım bir an önce.
Dışlanma değil. Şunu anlamıyorsunuz. 6+1 dışına hiçbir şey yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Öyle bir hakkımız yok.
Oh.
Keşke CK vermeseydi. Dışlandı değil. 6+1'iz abi. 6+1 dışında kimse illegale giremiyor. Olay bu kadar. 6+1'sin. Olay bu. Ya illegale hiçbir şekilde giremez yani 6+1 dışındaki ekipler. MC10 değil oğlum. Ne MC10'u ya? Ay ananı sikeyim. Oğlum niye böyle oldu adam ya? Ne bok yiyeceğiz amına koyayım?
Lan Blake lan.
Doktorlar almaya gelecekmiş. Biz götürmeyelim, öylesi daha kötü ya.
Ya başka MC'ler falan hakkında, başka illegaller hakkında konuşmayın oğlum ya. Ulan ya. Abone modu açsa, sadece abone modunu açsana. Ha, sadece ifade aç bir de ha. Abone modu açma, gerek yok.
Nasıl yapacağız? Ambulans geliyor ama.
Ben Bünyamin'e söyledim, şehir dışındaymış. 10 dakikaya gelirim dedi.
Gelin biz götürelim oğlum hastaneye. Götürelim, yapacak bir şey yok.
Doktoru daha iyi.
Aga keşke CK vermeseydi ya. Dost olarak takılırdı, illegale girmezdi de CK vermezdi.
Biz mi götürelim? Mum bir mi getireyim arkaya yatıralım o zaman.
Hay anasını sikeyim böyle hayatın, herkes gidiyor ya. Amına kodum.
Hemen oldu ya.
Biz bu çocuğu senin ananı sikerim ha.
Getirin arkaya götürelim hastaneye. İgor sen atla ön koltuğa istiyorsan.
Yazık oldu adama ya.
Hastaneye gel.
Siz de binin geçelim hastaneye.
Gel.
Keşke ölmeseydi ya.
Ve sigarasından bir dal alir ve yakip agzina goturur.
Sigarasından bir de alır ve yakıp ağzına götürür.
Alo. Biz getiriyoruz hastaneye. Tamamdır.
O ne lan, biri öksürdü orada.
Ben açıyorum kapıyı.
Chat yak.
Doktor bakıyor.
Getirdim. Gel gel. Dur sedye getiriyorum.
Bitmek üzere.
<laughs> Artık bu. <laughs> Gay'e homofobisi olan adamı gay'le <laughs> yıkatalım.
Bünyamin gece. Cenk hastanede.
Buraya bırakacağız o zaman. Ne yapacağım amına koyayım? Nereye bırakacağız ki?
Tamamdır kardeş, hadi gidelim.
Tamam.
Ne oldu?
Neyi?
MM'in sesi mi geldi?
Saçmalama lan.
Ya oğlum bitirdik işte şimdi. Doktor bekliyoruz.
Ne alaka abi, ne oluyor ya? Nerede?
MM'in tipe bak amına koyayım.
Durumu ne beyler?
Tamam ben yazmıştım, ben mesaj atmıştım, gel.
Kafasına sıkmış.
Abi niye ne oluyor? What the fuck?
Aga be.
Bir saniye.
Senin yüzüne ne olmuş? Ne olmuş? Bir dakika bir şeye bakıyorum. Aga be. Şunu şöyle yapacağım. Şunu şuradan yapacağım. Yine mi hüzün lan?
Nerede?
Burada.
Nerede intihar etmiş ya?
Mahallede. Arabayla kaza yapıyor, direğe çarpıyor. Bakmak için yerine gittiğimizde kafasında bir kurşun deliği. Taş koymuş gaz pedalına öyle. Arabayı vurmuş.
Bir saniye.
Yine bir drama mı lan? <laughs>
CJ.
Hı
Gelsene.
hı. Ha, dur bakayım.
Bari şöyle koyalım dur.
Dur ya şimdi hemen moda girmeyek amına koyayım. İgor abi. Beni niye 6+1 içine sokmadınız abi? Oğlum birlik kurulduğunda Blake yoktu ki, ne yapayım yani? Bizim yapabileceğimiz bir şey değil ki bu. Oğlum yazık oldu çocuğa ya.
Oldu harbiden.
Igor bu arada Derviş CJ Derviş kadar üzülmez.
Ya bu iki işlemler ben 15 dakika değil mi?
Aga be, adam ağladı yayında, 6 aylık karakteriymiş.
Igor.
Sunucuda sayı artınca çete üyesi de
CJ.
Hı.
artardı belki, rollback atsın beklesin ya.
Ben de aynısını diyorum hani belki V2 falan geldiğinde zaten çete üyesi falan artacak.
Hmm.
Boş yere CK verdi bence. Ne oluyor lan?
Ne oluyor bu?
Bence boşu öldürdü. Keşke şehirden falan gönderseydi oynamak istemiyorsa. Vallahi katılırdım yarışa da. Kötü zamanda <laughs> CK gitti.
Bu yemin bu sene gelirsin inşallah ya.
Hı?
Bu yemin mi?
Ya Blake'i şimdi Igor Blake'i çok da aman aman şey değil ki yani. Hayvan gibi üzülmez ama üzülür yani.
Elinde bu vardı.
Yalan vakti ne amına koyayım.
Sanki bir acı hissediyor musun?
Dur, Cenk'e şunun pamuğunu Cenk'e tıkattırayım da amına koyayım. <laughs> Ben olsam CK vermezdim bu arada ya. Keşke vermeseydi.
Siz yapmayalım uyutalım beyefendi dedim. Kusura bakmayın ya.
İntihar etmiş lan.
Belliydi zaten Demian'ı yolladığından.
Ne yollamış lan bana?
Dedi ya para yolladı diye.
Harbi mi?
Ha.
Yazık oldu. Keşke intihar etmeseydi oğlum ya.
Vallahi daha dün akşam içimizden bir adam o ölmesin diye iki kişiyi vurdu. O kendi hayatına bu kadar değer vermiyorsa ben üzülemem yani, kusura bakmayın.
Tam şey yapmayın da.
<laughs> Gülecek kadar duruyor. <laughs> Oğlum ne bileyim. Şehirden falan gitseydi keşke ya. İntihar etmek bir çözüm değil ki oğlum.
Vardır bir sebebi.
Ben de onu diyorum.
Ben olsam bu arada CK vermezdim.
Ben dervişin arkasından tanıyanlarına sorduğumda adam neler yaşamış yani düşününce.
Şehirden giderdim. Allah yazık oldu adama ya. Bu arada ciddi söylüyorum, hani V2'de çete sayısı arttığında alırdık, anladın mı? Hani hem rolümüzün de oldu bir adam. Sıkıntı da olmazdı. Eğlenirdik yani. Polis yok, doktor yok amına koyayım. Bir saat burada bunu nasıl yapacağız biz şimdi? Evet, başka bir karakter bana da takılabilirdi. Yazık oldu la.
Ya oldu, ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.